Sevgili seyirciler, elli bıçaklı bir şehir eşkıyası İstanbul Beyoğlu'nda bir polise saldırdı. İstiklal Caddesi'nde görevi başında olan polis memuru Oytun isimli bir cani tarafından boynundan bıçaklandı. Kısa sürede gözaltına alınan saldırganın şizofren hastası olduğu iddia edildi. O dehşet anları güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Kafasında bandaj, sırtında çantası vardı. Bir anda gözüne kestirdiği polis memuruna arkadan yaklaştı, boynundan bıçaklayıp hızla kaçtı. Olay sabah saatlerinde tünel çıkışında meydana geldi. Görev başındaki polis memuru bıçaklı saldırgan dehşeti yaşadı.
Polis memuru tam bu noktada bekliyordu. O anlarda eli bıçaklı saldırgan arkadan sinsice yaklaşarak polis memurunun ensesine bıçağı taktı. İşte yaralanan polis memuru ise önce bu direkten ardından da sandalyeden destek alarak yardım bekledi.
Polis memurunun imdadına çevredeki bir zabıta memuru yetişti. İhbar üzerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralı polisi hastaneye kaldırdı. Hayati tehlikesi olmadığı ve durumunun iyiye gittiği öğrenildi.
Eli bıçaklı saldırgan olayın ardından hızla kaçarken polis ekipleri de işte onu yakalamak için harekete geçti.
Kimlik bilgileri kısa sürede tespit edilen Oytun isimli saldırgan Kasımpaşa'da yakalandı. Uyuşturucu madde kullanmak ve kişilerin huzur ve sükutunu bozmak suçlarından kaydı olduğu belirlenen caninin psikolojik tedavi gördüğü ve şizofreni hastası olduğu öne sürüldü. Diğer yandan saldırganın dört ay önce polislere meydan okuduğu ve teke tek düelloya davet ettiği görüntüleri de ortaya çıktı.
Üstümü başımı aradılar. Dağıttığım bir takım kağıtlarla ilgili sorular sordular. Binalara giriyormuşsun diye iftira attılar. Bir daha dediler hani Beyoğlu'nda görmeyelim. O polisi buradan düelloya davet ediyorum. Orada kalabalıktılar ve silahlıydılar, bir şey diyemedim.